Taksici arkadaş hemen kaçıyor. Beni bırakıp kaçıyor. Dağ başı abi burası diye. Bugün cumartesi. Akşamüstü. Arkadaşlarımı beslemeye geldim. Burası ormanın iç kısmı. Çok teşekkür ederim Mustafa abime. Verdiği, gönderdiği mama ve konserveler için. Hadi arkadaşlar şimdi gidelim. Tamam, hep beraber yalnızız burada. Karşı tarafta yiyelim, oldu mu? Buralarda durmayalım. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Oo, kül kedisi. Kızım sen de mi geldin? Küçük kızım benim. Maskeciğim. Efendim maskeciğim. Güzel arkadaşım benim. Hadi hep beraber karşıya gidelim. Burada durmayın, oldu mu arkadaşlar? Lütfen. Kızıyorlar.